Hello everyone.
Welcome to our channel.
Bugün daha önce yemediğimiz meyveleri yiyeceğiz. Yani daha önce hiç yemedik.
Evet.
Burada da yemedik.
Bunu da yemedik.
Türkiye'de de yemedik. Bugün bunları deneyeceğiz.
Hiçbir yerde yemedik.
Nasıl tadları varmış göreceğiz.
Merak ediyorum.
Evet.
Bundan başlayalım.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Yorum yapın.
Beğenin de influencer olun.
Herkes YouTube'dan para kazanıyor. Ben neden kazanmıyorum? Why not?
Evet.
Okay.
O yüzden beğenin, takip edin.
Hadi videoya geçelim. Okay. Şimdi hangisiyle başlayalım? Bir de bunu ben nasıl kıracağız bilmiyorum.
Buna
İçinde de böyle bir suyu var ha. Hindistan cevizi suyu var.
evet. Bardak getirelim mi?
İlk önce bir onu kıralım, sonra...
Buna mı başlıyoruz?
Yok, bence mango ile başlayalım.
Mangoyla başlayalım. Hı.
Kolayca keseriz en azından.
Küçükten büyüğe.
Bunu da yani nasıl kesiliyor, nesi yeniliyor hiç bilmiyorum yani. Kabuğuyla mı keseceğiz, ne yapacağız anlamadım ki. Elma gibi mi, armut gibi mi? Hiç bilmiyorum.
Mangonun kabuğunu soyarak çekirdeğini çıkarabilir ve dilimlere keserek tüketebilirsiniz. Çekirdeği varmış.
O zaman şöyle ortadan bir keselim. Hep zengin meyveler bunlar ya. Bizim ne işimiz olur? Elma, armut. Bunlar.
A few moments later.
10 saattir zor sanırım.
Açamadım bir türlü. Açılmıyor.
Ortasını tam kestin mi?
Daha ne kadar?
Acaba çekirdek mi?
Heh, dur açılıyor.
Aynen. Elini kesme.
Aha. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Şunla ne? Oha, bu ne lan?
Davulcu! Vur davula!
Sen hiç yedin mi daha önce?
Hiç yemedim daha önce.
Ver bana.
Yani kabuğunu soyup diyordu.
Aha, kabuğunu yemiş.
Hiç anlamadım ya nasıl bir şey. Bunu nasıl kesiyoruz ki?
İçini yiyorsun. Şunu işte. Ver bana bunu.
İşte al bakayım ye. Çok merak ettim.
Limon gibi kokuyor bu arada. Oha.
Güzel mi?
Bu bildiğin limon. Bak bir ye. Sanki.
Bir limon
Değişik bir tadı var. Limon gibi ama ekşi değil. Nasıl anlatayım ki şimdi bunu?
şey. Bu ne lan, kağıt mı?
Soğanın şeyine benziyor.
Şey gibi ya,
Aynen o tarz.
mandalina tadı gibi. Bilmiyorum yani.
Bak ilk başta biraz bir ekşilik geliyor.
Ekşi mandalina, evet, böyle biraz ekşi mandalina gibi.
Hmm.
Ama kötü değilmiş ya ben.
Kötü değil ha. Güzelmiş.
Ve videoyu da balkonda çekiyoruz.
Yok ya.
Evin balkonu. Bence gayet güzel bir ortam.
Hı.
Sessiz, sakin.
Evet, yeşillik.
Evet, biraz daha tadalım bunu.
Güzelmiş, ben beğendim. Puanlayalım.
Al.
Teşekkürler.
Tamam, en son şey yaparız. En güzelden en kötüye doğru sıralama yaparız.
Hı.
Ben bilmiyorum, cezbetmedi beni. Yani o kadar
Ya o kadar da iyi bir şey değil.
albenisi yok o kadar. Evet, bu ejderha meyvesi.
Küçükten büyüğe. Bunu çok merak ediyorum.
Nasıl bir şey bilmiyorum. Bir de bunu nasıl böyle kabuğunu mu soyacağız, ne yapacağız? Değişik bir rengi var. Direkt ortadan keselim mi?
Dış diyor ki dış kısmındaki kabukları soyularak yenilir. Aa, aa, çok güzel.
Oha! Şunun içine bak. Sanat eseri gibi ya. Baksana.
Kokusu yok. Yok gibi. Ya şöyle kaşık lazım.
Ben bunu nasıl yiyeceğim? Kaşıkla gerekmiyor. Şöyle keseceğim.
Tam kes.
Yiyeceğim.
Okey, okey.
Çök Esma, çök.
Şu küçüğünü bana ver.
Al bir tane.
Okey.
Bilmiyorum, ben bunu denemeye de korkuyorum.
<laughs> Ben de ya. Şu siyah şeyler ne mesela?
Şu kabuğu herhalde bu yenilmiyor. Şöyle.
Valla ben ısırdım.
Nasıl?
Tadı yok gibi. Bir ye. Çok değişik.
Aynen. Hiç tadı yok.
Tadı yok. Su gibi bir şey.
Bu ne ki yani, bu amacı ne bunun?
Bunun tadı yok. Bildiğiniz yok.
Yani böyle bir yerden hani ot yiyormuş gibi oluyor.
Harbiden.
Hiç hani o şey çimen tadı gibi bir şey geliyor insanın ağzına. Ejderha meyvesi diyorlar. Ejderha bunu mu yiyor? Ama ben hiç şey yapmadım. Yani merak ettiğime hiç değmedi. Yani içinin rengi falan değişik güzel ama hiç.
Çok da merak ediyordum. Tadı da yok. Tadı yok ya, yok. Denemeyin, almayın. Tadı yok cidden.
Yani belki
Paranız boşa gidecek. Alırsanız.
artık farklı bir şey için kullanıyorlardır belki ama bilmiyorum. Yani
Bir şey falan yapıyorlardı. Bunu nasıl şey yapacağız?
ananası nasıl şey yapacağız bilmiyorum. Ben videoda görmüştüm.
Ananasın içi sarı. Ben onu biliyorum.
Şöyle şöyle yapıp şuradan çekip çıkartıyorlardı ama
Tabii efendim.
ananas güzel diyorlar da bakalım. Evet.
Valla şey, içi sarı.
Şöyle.
Bildiğim tek şey. <laughs> Valla çok güzel kokuyor.
Aynen bayağı güzel kokuyor. Tadı nasıl?
Kavun gibi bir şey. Biraz. Ya tadı kavun gibi biraz. Nasıl?
Yani bir şeyin tadını andırıyor ama çözemedim. Ama kötü değil herhalde. Yani şunlardan daha iyi en azından.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Yiyiliyor.
Valla bu güzelmiş. Ben bunun tadını kavuna benzettim. Bilmiyorum. Sert ama. Ay, dişim kırılacak. Ben çok beğenmedim. Aynen.
Hani tadı aynı zaten.
Tadı aynı zaten, onu diyorum.
Bunun tadını bir şeye benzetiyorum ama çözemedim. Hani
Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler.
başka bir meyveye çok benziyor ama çözemedim bunun tadını.
Çözemez, çözemez, çözemezler.
Yani ama güzel. Hani şu ikisinden daha iyi bence. Yeniliyor. Evet.
Meşhur.
Dedikleri gibi aynı. Aynen çok iyi.
Evet, mükemmel.
Evet, al bakalım.
Sonunda.
Al.
Valla kötü kokuyor. <laughs> Özür dilerim ama ot gibi kokuyor.
Bu bence yiyilmiyor böyle. Biz bence yanlış bir şey yapıyoruz.
Hayır ama bak, ortadan ikiye bölünerek çekirdeğinin çıkarılmasının ardından bir kaşık yardımıyla kabuğundan ayrılarak tüketilebilir.
Tamam, bence bu böyle yiyilmiyor. Bence çok kötü bir tadı var zaten.
Zaten aynen.
Evet.
Avokado çok kötü bir şey mi? Bence biz bir şeyi yanlış yapıyoruz da yine de kötü.
Bunu böyle yemiyorlar bence.
Bence de.
Evet. Yine paramızın herhalde boşa gittiği bir video oluyor.
İnşallah. Ay. Yemin ederim. Allah'ım her yer battı. Telefonu şuraya.
Evet, evet. Meşhur görüntüye ulaşıyoruz arkadaşlar.
Umarım. Suyu
Suyu içinde.
bana da verseydin çocuk. Neyse gel. Nasıl?
Şey yapsana, bardak getir. İki tane.
Ben de onu diyorum işte.
Ne kadar var içinde bilmiyorum.
Hı.
Birazını ya da birazını boşalt.
İçine de şey gibi.
Ya.
Kabuk gibi. Korkuyorum lan, zehirlenmeyiz inşallah.
<laughs> Ay çok kötü kokuyor.
Tam işte Hindistan cevizi bu. Satılıyor ya. Hindistan cevizi tozu. Aynı onun tadında. Bence de hiç güzel değil.
Ya şunun zaten tadını biliyorum ben.
Yani
Şu serpmelik küçük küçük kesiyorlar ya, onun olur zaten.
evet, aynı onun tadında zaten. Farklı bir şey yok.
Farklı bir şey yok ki. Ben de ondan bir tane yeseydim.
Açabilsem yerdim zaten de açamıyorum. Yani kabuğu çok sert.
Ama öyle açılmıyor çünkü. Sana az önce videosunu gösterdim. Her şey bir yere sıçrıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Yemin ederim. Gözüme girdi.
Cezene bırak.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Alt balkona gitti.
Alt balkona gitti.
Neyse bir şey olmaz. Al. Ye bakalım.
Üstündeki şey zaten.
Nasıl bir şey lan bu yani? Peki Hindistan cevizi Hindistan'a mı özel bir şey yani? Hindistan cevizi olarak geçiyor.
Hayır, ne alaka? Çok saçma. Hayır. Ya bu aynı şey işte ya. O tatlıların
Bunu da Acun ünlü etti ha.
Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Survivor'da yedirdi millete.
<laughs> hiç güzel değil.
Yani.
Evet. Hiçbirini almayın.
Evet. Saçma sapan bir videonun daha sonuna geldik.
Her yer batmış durumda.
Bugün mango denedik. Hiç güzel değil.
Ejderha meyvesi denedik.
Ejderha meyvesi denedik. Bu da hiç güzel değildi.
Sıralayalım.
Yani ananas en azından yiyilebilir bir şeydi.
Ananas.
Biraz daha.
Aynen.
Bu da berbat. Yani bunları hani hür iradesiyle sevip yiyenler
<laughs> Güzel değil. Avokado hiç güzel değil.
ne bilmiyorum yani. Avokado da hiç güzel değildi. Yani kendi iradenizle bunları yiyorsanız helal olsun. Yani biz karpuzdan, elmadan, portakal, mandalina bunlardan devam yani.
Güzel değil. <laughs>
Dağ başında
Çok var mı? Aynen.
Yani 30 dolarım boşa gitti.
Evet.
Evet. Videoda emeği geçen biz. YouTube'da para vermiyor zaten.
Evet.
Neyse. Bu video bu kadar.
Evet, biz bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.